Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Hocanız. Bugün sizlerle pnömatik dersinde valfler konusunu işleyeceğiz. E, valflerin ne işe yaradığı hakkında bilgi vereceğim. E, kaç çeşit valfler vardır onlar hakkında bilgi vereceğim ve bugün e, yön denetim valfleri detaylı bir şekilde işlenecek. Diğer çeşitli valfleri de arkadaşlar ilerleyen zamanlarda e, uygulama yöntemlerini gösterip uygularken, devre şeması çizerken e, onlar üzerindeyken size anlatacağım. Ama bu e, yön denetim valfleri biraz bizim, bizim için daha çok önemli. Çünkü en çok kullanılan e, valfler e, yön denetim valfleridir arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım. İlk önce valfler, valf nedir, e, ne işe yarar, oradan ve kaça ayrılır ona başlayalım. Valfler pnömatik kumandada basınçlı havayı kontrol eden elemanlara valf denir. Valfleri beş temel gruba ayırarak ayırmak mümkündür arkadaşlar. bir. Yön denetim valfi, iki. Akış denetim valfi, üç. Mantık valfleri, dört. Basınç, beş. Zaman, zamanlayıcı valfler arkadaşlar. Biz dediğim gibi daha demin e, bugün üzerinde duracağımız konu yön denetim valfleri olacak. Bakalım bu yön denetim valflerinin görevleri nelermiş arkadaşlar. Yön denetim valfleri kendi iç bağlantını açarak, kapatarak veya yön değiştirerek akışkan geçişine izin veren, durduran veya akış yönünü değiştiren valflerdir. Bu yön denetim valflerinin kısa yazılımları e, yol, konum ve uyarı geri dönüş şekli olmak üzere e, kısa şekilde bu şekilde yazılabilir. Yani üçe iki valfler, beşe iki valfler gibi e, bunu neye göre yazdığımızı biraz daha detaylı işleyeceğiz arkadaşlar. Bu beşe iki, üçe iki dediğimizde arkadaşlar beş yollu, iki, iki konumlu, yani üçe iki dediğimizde üç yollu, iki konumlu e, demek istiyor. Bu yol sayısı ve konum sayısı neymiş biraz da bunları inceleyelim. Ondan sonra dersimize devam edelim arkadaşlar. Yol sayısı e, valfe konum değiştirmek amacıyla kullanılan sinyal hatlarının dışındaki valf üzerinde bulunan maksimum bağlantı sayısıdır. Bir valf sembolü üzerinde valfin sahip olduğu yol sayısı bir konumdaki bağlantı sayısının sayılmasıyla bulunur. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. Şurada açalım. Size onu detaylı bir şekilde göstereyim. Şuradan da yaklaştırayım. Arkadaşlar şundan bahsediyor. Burada gördüğünüz gibi iki tane kutucuk var. Bu iki tane kutucuk arkadaşlar bizim iki konumlu olduğunu gösteriyor. Birinci konum, ikinci konum diye. Bakalım burada kaç tane yol var? Bu ok işaretleri arkadaşlar bizim yollarımızı gösteriyor. Şu birinci yol, bu ikinci yol ve burası da arkadaşlar üçüncü yol olmakla beraber burada üç yollu iki konumlu bir valf. Yani bunu okuması nasıl? üçe iki valf diye geçiyor arkadaşlar. Yani burada demek istediği e, bu yol sayısı sayılması demek ki bağlantı üzerindeki e, konum üzerindeki bağlantının sayılması dediği şey daha demin gösterdiğim gibi.
Konum sayısı ise valfte seçilebilecek fonksiyonların sayısıdır. Her konum valfin gerçekleştirdiği ayrı bir fonksiyondur. Konumlar valf sembollerinde kareler ile gösterilir. Kare sayısı aynı zamanda konum sayısıdır. Daha demin de söylemiştim valfin kısa yazılması nasıl diye. Bakın şurada örnek olarak üçe iki, üç yoldaki konumu valf diye gösteriyor arkadaşlar. Şimdi ben size e, yön denetim valflerinin konumlarının tanımlanmasını anlatacağım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi her konum bir kare ile gösterilir. Yani burada bir konumlu ve burada şurada gördüğünüz gibi A ve B olmak üzere iki konumlu. Yön denetim valfi en az iki konuma sahip, kapalı ve açık olmak üzere diye gösteriyor. üç konumlu olduğu zaman arkadaşlar ortadaki konuma sıfır veriliyor. Tekrardan A ve B konumu olmak üzere iki konuma yani ayrılıyor. Toplamda burada üç tane kutucuk olduğuna göre üç konum oluyor. dört konumlu arkadaşlar A, B, şurası sıfır, burası da A B olarak gösteriliyor. E, dört tane konum olarak işlem yaptırabiliyoruz bunları. Şimdi arkadaşlar gelelim yön denetim valflerinin yol sayısına. Onu ben şurada biraz kafanız karışabilir. E, o yüzden şuradan daha demin gösterdiğim gibi yani yol sayısı birinci yol, ikinci yol, üçüncü yol. Yani kutu içerisinde olan e, tüm yolları, yani bağlantı yapabileceğimiz tüm yerlerin sayısıdır arkadaşlar. bir, iki ve üç diye düşünebilirsiniz bunu. E, biraz da Fluidsim programında kullanacağımız e, şemadaki hani elemanların e, çizimlerinin ne anlama geldiğini bilmeniz gerekmektedir. Bu yüzden biraz da bunlara akış yönünün mesela size tanıtılması, hangisinin ne anlama geldiğini bilmeniz lazım arkadaşlar. Mesela şurası çizgiler valf yolları arasında bağlantıyı gösterir. Yani iki tane e, yol arasındaki bağlantıyı çizgilerle ifade edecek arkadaşlar. Ok işareti önceden tespit edilmiş akış yönünü gösterir. Yani başlangıçta default olarak hangisine başladıysa, hani hangi yolu seçtiyse o yol direkt default olarak bize geliyor ve ok işaretiyle gözüküyor. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yol yok gibi, bir tıpalı kapalı gibi, yani bir tıpa var gibi gözüküyor şurada. Bu da arkadaşlar kapalı yol. Yani enine çizgiyle üstü kapanmış gibi düşünün. Birbirine bağlanmış yollar ise arkadaşlar iki tane bağlantı yolunun birleşmesiyle e, olan yollardır. Şekildeki gördüğünüz gibi arkadaşlar bu, bu şekilleri iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü devre şemasında gördüğünüz zaman kafanız karışmasın. Örnek olarak birkaç tane burada verilmiş. E, şunları detaylı bir şekilde görelim. Mesela valflerin kısa yazılması yazılırken arkadaşlar ilk önce yol yazılır. Yani mesela üçe iki bir valf diyeceğiz ya şurada. Şu üç yol sayısıdır, iki de konum sayısıdır.
Bakalım doğru mu yazmışız? Bir kutucuk, ikinci kutucuk ve ne oldu? İki, kutu, iki konumlu oldu. Ee, üç, üç tane yol var diyor. Sayalım. bir, iki ve üç olmak üzere üç tane yol var. Burası biraz daha karmaşıklaştırırsak arkadaşlar beşe dörtlük bir yön denetim valfine geldiğimizde bir kutu, iki kutu, üç kutu, dört kutu. Yani dört tane kutu varsa dört tane konum var demektir. Oraya, buraya, buraya onu yazdık. beş tane de yol diyor. Bir kutu içerisindeki e, tüm yol sayısıdır arkadaşlar bu beş. Mesela nasıl? bir, şu tıpa olan yer, kapalı olan yola bakın. bir, iki, üç, dört ve beş. Her bir kutuda arkadaşlar beş tane yol vardır. Şu gördüğünüz bağlantılı yol, e, bu normal e, beş tane yol ve burası da bazıları kapalı, hepsi de kapalı olan yol arkadaşlar. sıfır dediğim bir şey vardı ya. Şurası A, A konumu, B konumu, sıfır, yani burada komple kapalı. Burası da A B, yani birleştirilmiş yol gibi düşünün. Ve beşe dört e, yön denetim valfidir arkadaşlar. Şimdi e, yön denetim valflerinin kumanda çeşitlerine bakacağız arkadaşlar. Yön denetim valflerinde çeşitli fonksiyonların elde edilebilmesi için valfin çeşitli konumlara getirilmesi gereklidir. Yani örnek veriyorum, başlangıçta açıksa butona basınca arkadaşlar kapanıp oradan havanın geçişini sağlaması gerekiyor. Ve e, ne olacak? Hava geçtikten sonra silindire ya da bir başka bir şey hava geçişi sağlanacak ve dolayısıyla arkadaşlar e, silindirim ileri gidecek ya da geri gelecek gibi e, örnekler çoğaltabilirsiniz bunları. Bunun için çeşitli yöntemler mevcuttur ve bu bunlar aşağıda gösterilmiştir. Valfin uyarı şekli valf sembolünün sol tarafına çizilir ve konum değiştirme enerjisini ifade eder. Valfin sağ tarafına ise geri dönüş şekli çizilir. Yani şundan bahsediyor arkadaşlar. Şu başlangıçta ee, uyarı veren, verilen yer burası. Mesela ne yapmışım burada? Burada buton koymuşum. Öbür tarafında yay koymuşum. Bir defa butona bastığımda e, ileri gidecek piston, örnek veriyorum. Bıraktığımda yay sayesinde e, tekrardan konum değiştirecek valf ve ne olacak arkadaşlar? Başlangıçta hava giden kanal kapanmış olacak. Daha sonra da diğer kanaldan hava gelecek ve silindir içeri geçirecek. Gibi gibi. Ee, örnekler mevcut arkadaşlar burada. Mesela valfin uyarılması valfin başlangıç konumundaki fonksiyonun dışında bir fonksiyon gerçekleştirmesini sağlar. Valfin geri dönüşü başlangıç konumuna dönmesi demektir. Burada dört tane çeşit var arkadaşlar uyarı şeklinde olanı. El ile uyarılı, yani direkt bizim manuel olarak e, bir valfi aktif hale getirmemizle alakalı. Mesela buton olur, bir e, uyarıcı kol olabilir, pedal olabilir. Bunları bu şekilde ben size programda kullanmayı göstereceğim birazdan. E, bu buton bu şekilde gördüğünüz zaman bunun butonun butonla uyarılmış olduğunu düşüneceksiniz, göreceksiniz. Burada da arkadaşlar kol ile ve pedal ile. Mekanik dediğimiz şey arkadaşlar hiçbir şekilde manuel bir işlem yapmadan e, otomatik olarak pist, örnek veriyorum, pistonun bir sınır anahtarına gelip bir makaralı sisteme gelip e, çarptıktan sonra geri, tekrardan geri gitmesini istiyoruz. Yani bir defa bir başlangıç, hiçbir, hiçbir şekilde bir başlangıç uyarısı vermiyorum ben. Otomatik gerçekleştirmek için mekanik işlemlerin yapıldığı yer burasıdır arkadaşlar. Bir pimle e, uyarılması var, makara ile uyarılması var. Bir de mouse'sal makara ile uyarılma var. Bunlar hepsi yay geri dönüşlü. Başlangıç sinyallerini otomatik alıyor. E, hava geçtikten sonra oradan e, ne olacak arkadaşlar? Yayla geri, eski konuma geri gelecek. Bir de pnömatik arkadaşlar. Direkt pnömatik uyarılı. Çift taraflı havalı. Yani mesela bir taraftan e, ileri doğru pistona sinyal verdiğimizde, hava geçişini sağladığımızda, bir de öbür taraftan da geri için, mesela burada direkt yay yok. Buradan da bir hava gelmesi lazım. Hava e, sinyali alması lazım. E, ve konumu değiştirmesi lazım başlangıç konumuna gelmesi için. Yani çift uyartılı sistem, yani çift impulslu e, dediğimiz sistem bu. E, çift taraflı hava uyarılı ve yay merkezli arkadaşlar bu da. Hem hava, havayla kontrol ediyorsun hem de e, gerektiğinde de yayla da geri getirme işlemi yapılıyor. Bu solenoid uyarı sistemi arkadaşlar bizim e, ikinci konumuz, yani bir pnömatiği anlattıktan sonra elektropnömatiğe geçeceğimizi dersin başına söylemiştim. E, biz bunu solenoid uyarıyı arkadaşlar elektropnömatikte kullanacağız. E, elektrik sinyalimizin geldikten sonra buraya solenoid valfimize e, ne olacak arkadaşlar? Sinyal geldikten sonra konum değiştirecek ve gerekli hava geçişini sağlayıp silindirimizin ileriye gitmesini sağlayacak. <clears throat> Arkadaşlar benim burada e, anlatacaklarım bu burada bu kadar. Biraz da uygulama yapalım beraber sizinle. Bir iki tane uygulama yapalım. Bunu sileyim. Ondan sonra bu, bu dersimizi bitireceğim. Örneğimize başlayalım arkadaşlar. Ee, örneğimiz için e, ilk önce bir kompresör ekleyelim. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, bu örneğimizde şöyle bir şey yapalım sizlerle. E, bir üçe iki valfi alalım. E, tüm kumanda çeşitlerini size göstereyim. Bir tane tek etkili silindiri e, ileri geri şeklinde çalıştıralım. Örneğimiz bu olsun. Şuraya ben tek etkili silindirimi aldım arkadaşlar. Bu silindir konusunu da arkadaşlar bir sonraki videoda detaylı bir şekilde size anlatacağım. Şimdi sadece örneğimizi e, görebilmemiz için e, böyle bir silindire başvuru yaptım. E, bakalım valfimize gelelim. Şuradan şöyle bir üçe iki valfleri aldık arkadaşlar. Şu an bu düz bir valf. Hiçbir şekilde neyle kontrol ettiğim, yani şuradan nereden uyarı vereceğim, uyartı vereceğim, yani impuls vereceğim hiçbir yer belli değil. Bunu ben size nereden e, yapacağınızı göstereceğim, göstereceğim birazdan. İlk önce şu yolları bir anlatayım arkadaşlar size. Bir dediğimiz yol arkadaşlar bizim daima e, kompresörden gelen e, havayı bağlayacağımız yer olacak arkadaşlar. Bizim başlangıç yerimiz, valfe giriş yaptığımız yerimiz bizim neresiymiş arkadaşlar? Bir nolu kanalımız. iki nolu kanal ise arkadaşlar valften geçtikten sonra havanın e, iki nolu kanaldan çıkar ve ondan sonra kontrol edeceği eleman neyse ona doğru giriş yapmaya giden yoldur. Örnek veriyorum, biz burada neyi kullanacağız arkadaşlar sizinle? Silindiri. O zaman iki nolu kanaldan çıkıyoruz ve silindire bağladık. Arkadaşlar üçüncü kanalımız şu an boşta kaldı. E, boş olan yerden de arkadaşlar bildiğiniz gibi e, hava çıkışı olacaktır. Ve bu hava çıkışının olduğu zaman da ses fazla çıkmaması adına arkadaşlar şu kanala çift tıklayıp arkadaşlar bir yer açılıyor. Burada arkadaşlar biz e, bu hava kanalını kapatacağız. Yani sesin daha, yani sessiz bir şekilde hava çıkışını sağlayacağız. Yani öyle söyleyeyim size. Burada tıpamız var, egzozumuz var, susturucumuz var arkadaşlar. Burada istediğiniz herhangi birisini burada kullanabilirsiniz. Ben susturucuyu kullanacağım. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi benim e, bu tek etkili silindiri yani nasıl kullanacağım? Mesela bir buton yardımıyla mı kullanacağım yoksa bir e, mekanikle mi kullanacağım? Bunu nereden yaptığımızı göstereceğim. E, valfimizin üzerine çift tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra burada açılan menüde burada arkadaşlar bir yer var gördüğünüz gibi. Impulsların olduğu yer, yani giriş elemanı olarak ne kullanacaksınız? Onu sor, o, sorduğu yer arkadaşlar. Burada e, manuel olarak arkadaşlar butonlar var. E, kademeli buton, yani çift etkili buton diyebiliriz arkadaşlar. Bunu bastığın zaman basılı kalabilen. Yani şu bizim ilk bastığın zaman basılı tuttuğu zaman havayı geçirebilecek. Bıraktığın zaman geri havayı geçirmeyecek olan bir butonumuz. Bu ise arkadaşlar basacaksınız bir defa, ileride kalabilecek. Sonra bir daha bastığınızda geri getirebilecek tarzda bir butonumuz. Gibi gibi arkadaşlar burada bir sürü butonlar var. Pedallar var. Kollar var. Şu pedalımız. Buradaki kollarımız. Aynı mantıkla arkadaşlar. Ee, bunları deneye deneye siz artık öğreneceksiniz. Ben normal butonu kullanacağım. Ee, ve diyeceğim ki yay geri dönüşümlü olsun. Şimdi bu tek etkili silindir ya arkadaşlar. Başlangıç uyarısını verdiğimde e, benden dönüş bir uyarısı beklemeyecek. Ve ben de diyeceğim ki yayla geri gelsin. Orada kalı kalmasın. E, ileride kalmasın piston diye. Şuradan da yay kısmını aktif hale getirdim. Ve OK dedim. Şu an arkadaşlar çalıştırdığımız durumda e, pistonumuz butona bastığımız zaman ileri gidecek. Bıraktığında arkadaşlar geri gelecektir. Başlayalım. Startı verdik arkadaşlar. Şu an bizden bir e, ilk sinyali bekliyor. E, bu ilk sinyali beklemesinin sebebi arkadaşlar şuradaki yolla alakalı. Onu da söyleyeyim size. Mesela ben buradaki yolu direkt şuradan e, iki nolu girişe direkt çıkışını verecek şekilde bağlasaydım, yani ok işareti böyle olsaydı da e, şurası boşta kalsaydı e, direkt havayı geçirecekti. Butonu bastığım zaman e, geri getirecekti. Birazdan onun uygulamasını da yaparız arkadaşlar sizinle.
Şu an basıyorum arkadaşlar. Şu an hala parmağım basılı. E, bıraktığım zaman geri gelecek. Bıraktım, geri geldi. E, eğer ki ben e, yay yapmasam bakın neler olacak onu görelim. Yayı kaldırdım. Şimdi tekrardan çalıştırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benden e, ikinci bir sinyal bekliyor ki benim konumumu değiştirebilmek için. Ben daha demin bu böyle olmamasın diye e, yayla yaptım. Yani bunu tekrardan siz şöyle yapabilirsiniz. Bu tarafına da bir buton ekleyebilirsiniz. Oraya da bastığınız zaman arkadaşlar geri gelecektir. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi buradan buraya gitti. Buradan da geri geldi. Yani şu konumu değiştirdi. <clears throat> Şuradan arkadaşlar eğer ki e, konum değiştirmesini istiyorsanız mesela buradan gelirsiniz. Mesela şunun birinci kutu şu, ikinci kutu bu. Konumları arkadaşlar buradan da değiştirebilirsiniz. Mesela bunu böyle yaparsınız. Bunu da şöyle yaparsınız. Bu sefer arkadaşlar ileride gitti. Geri geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer başlangıçta tekrar çalıştırdığımızda olmasın. Başlangıçta direkt çıkışını aldı. Hava geçişini sağladı. Butona buradan bastığım zaman geri geldi. Buradan da bastığım zaman da tekrardan başlangıç konumuna geri gitti. Ee, arkadaşlar üçe iki valflerde e, daha başka anlatabileceğim, yani çok önemli gördüğüm başka çok bir şey yok. Bunları zaten uygulama yaparaktan beraber ilerleyen zamanda yapacağız. Bir tane de e, örnek olsun diye beşe iki valfi göstereyim size. İşte ama bu beşe iki valfi de arkadaşlar şöyle, e, bunu bu sefer tek etkili silindirle kullanmayacağız. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim burada iki tane çıkışımız mevcut. E, yani bir tane çıkışımızla silindiri ileri getirirken diğer çıkışımızda arkadaşlar şuradaki kutucuğun içerisinde geri getirme işlemini gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla bunu çift etkili silindire dönüştürelim arkadaşlar biz. Nerede çift etkili silindirimiz? Çift etkili silindirimiz de burada arkadaşlar. Şimdi burayı anlatacak olursak arkadaşlar, dediğim gibi biz başlangıçta ne yapıyorduk? bire bağlıyorduk. Birinci yola bağlıyorduk arkadaşlar. iki bizim çıkışımızdı. dört de bizim çıkışımız artık burada. dördü buraya bağladım arkadaşlar. Buradan hava geldiği zaman ne yapacak? Pistonu ileri götürecek. ikiden hava geldiği zaman arkadaşlar pistonu geri çekecek. Şu ikisini de arkadaşlar daha demin söylediğim gibi susturucuyu takıyoruz ki hava çıkarken o kanallardan ses çıkartmasın. Bir de buradan kontrol olarak nasıl yapalım? Ee, iki tane buton ya da farklı bir buton göstereyim. Mesela burada kumanda yapayım.
Burada da pedal yapayım ki aklınız bütün örnekleri bir anda yapmış olalım. Arkadaşlar buradan kolu ittiğimde e, gördüğünüz gibi silindir çıktı. E, ondan sonra tekrardan pedala bastığımda geri geldi. Geri geldi. E, şu beşe iki valve, üçe iki valve'i e, örneklendirmesini sizle beraber yapmış olduk. E, tekrardan örnek olsun diye, yani genel dersi tekrarı bakımından e, şunu tekrardan göstereyim. üçe iki valve'imizi ve beşe iki valve'imizi alalım arkadaşlar. Detaylı bir şekilde inceleyelim. Bu çok önemli anlattım. En çok önemli bu derste öğreneceğiniz şey arkadaşlar, bu valve'in okunuşları e, kafanıza yazı kazınması lazım. Mesela üçe iki valve neydi? bir, iki ve üç yollu, bir ve iki kutucukla, yani iki konumlu bir valve. Diğeri ise bir, iki, üç, dört, beş tane yollu, iki tane kutucuklu valve. Kutular konum, diğer yollar ise arkadaşlar şey diğer konumlu şeyler ise yollar ise bizim yolumuzu gösteriyor arkadaşlar. Ve başlangıçta yol yazılıyor. Ondan sonra konum, yani beş tane yol, iki tane kanallı, iki tane konumlu e, bizim valfimiz. Valfler konusunda size anlatacaklarım, e, yön valfleri konusunda size anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar silindirlere geçeceğiz. E, silindirlerle ilgili ufak e, uygulamalar yapacağız. Ondan sonra da yavaş yavaş e, daha sonra V veya valfi, zamanlayıcı valfler gibi valfleri yavaş yavaş detaylı bir şekilde uygulamalarda göreceğiz. E, bu derste benim anlatacaklarım bu kadar. E, beğendiyseniz abone olun, e, sayfayı takipte kalın. E, beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.